Bugün kamu emekçilerisi mücadele tarihinin yapı taşı, fiili meşru mücadelenin açık adresi ve konfederasyonumuz KESK'in 20. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz.
KESK Samsun dönem sözcüsü Suat Yıldız, KESK'in kuruluşunun 20. yılı nedeniyle basın mensuplarıyla bir araya geldi.
20. kuruluş yıl dönümümüz olan bugün buradan bir kez daha 10 Ekim'de yaşamını yitiren arkadaşlarımızın vasiyeti olan barış ve demokrasiyi gerçekleştirme sözümüzü yeniliyoruz. Çünkü KESK güçlünün hukukuna karşı her zaman ezilenin, dışlananın, ötekileştirilenin yanında saf tutmuştur.
KESK'in kurulduğu yıldan bugüne kadar yaptığı faaliyetler hakkında bilgi veren Yıldız, KESK insanca bir yaşam mücadelesinin adıdır. KESK, emeğinin hakkını almak isteyenlerin konfederasyonudur dedi.
KESK, emekçilerin iradesine iktidarların gölgesinde özgür bir ülkede istenilen mücadelenin ortaya koyulduğu sendikanın adıdır. KESK, emeğin hakkını almak isteyen, demokratik ve özgür ülke isteyenlerin önündeki engelleri artmaya devam ederken, bugün bizim için sadece bir kutlama günü değil, mücadele yükselme günüdür diyenlerin konfederasyonudur.